Merhaba arkadaşlar, benim adım Nuri Berke. Bu videoda arkadaşlar insanların yıllarca beklediği olan G T A altıdan bir gelişme var arkadaşlar. Rockstar Games, bildiğiniz gibi Rockstar Games büyük bir firma ve baştan sona G T A serisi çıkartan firma arkadaşlar ve şu an Rockstar Games bir tweet atmış veya G T A altı yani, yani yeni bir G T A üzerine çalıştığını söyledi arkadaşlar Rockstar Games tweet hesabında. Bu attığı tweette yeni bir G T A oyunu üzerinde çalıştığını söylüyor Rockstar Games arkadaşlar. Bazıları söylüyor G T A altı değildir, o G T A dördün remastered halidir veya G T A Trilogy'nin üzerine bir daha ne bileyim daha değişik yamalar kuracaklarını söylüyorlar ama bunlar hepsini bir yana koyalım arkadaşlar. Çok ama çok büyük bir ihtimalle yani yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz yeni bir G T A dediğine göre G T A altıdan bahsediyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz en son G T A iki bin on üçte çıkmıştı, G T A beşte olan ve şimdi de G T A altı ile ilgili arkadaşlar bir gelişme var. Şu an görüyorsunuz ekranda Webtekno'nun kendi sayfası arkadaşlar. Aşağıdaki linke de, yani aşağıda açıklama kısmında linki de bırakacağım. Eğer size gidip okumak isterseniz aynı zamanda Shift T'nin de kendisini koyacağım arkadaşlar. Eğer kendiniz okumak isterseniz de gidip okuyabilirsiniz. Şimdi G T A altı geliyor. Bir bakalım ne yazmışlar adamlar. Bakalım G T A altı ile ilgili ne bilgiler var, ne gelişmeler var. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Yeni bir oyun üzerine çalıştığımızı söylemekten mutluluk duyuyoruz diyerek yıllardır beklenen yeni G T A oyunu resmen açıklanmış oldu. Hepimizin bildiği gibi heyecanla beklenen bu oyun için birçok iddia ortaya atılmış. Biz de sizler için bir tane bazen derledik diyor. G T A altı ne zaman çıkacak? G T A altı oyunlar hakkında sızıntıya tan-, e, tanınan geçtiğimiz ay, geçtiğimiz yaz aylarında G T A altı ile ilgili bazı iddialar ortaya sürmüştü. Bu iddiaların birisinde hepimizin merak ettiği konu olan oyun çıkış tarihi ile ilgili ifadeler yer almıştı. Hend-, Henderson oyununun iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş yılına kadar gelemeyeceğini kaydetmişti. Şimdi G T A altı benim bildiğim üzere çok önceden de geliştirilen bir oyundu. Yani R D R iki iki bin on sekizde çıktı. Ve R D R iki bittikten sonra hemen G T A altının yapımına başladılar diye biliyorum. Aslında G T A altı yani bu sene yapılmaya başlamadı. G T A altı da aslında iki bin on sekiz iki bin dokuz yılında, e, yapılmaya başladı arkadaşlar. Ve şu anda büyük ihtimalle oyunun tamamını değil de bir yani yüzde sekseni, yüzde doksanını Rockstar Games bitirdiğini düşünüyorum ve yüzde on kısmında işte test ediyorlar, bir hata var mı, bug var mı veya belli başlı bir animasyonları koyuyorlar. Yani yüzde on, bir yüzde on, yüzde on beş kısmı kalmıştır diye düşünüyorum ben. Ve Rockstar Games iki bin yirmi dörtte, belki iki bin yirmi üçün son bile olabilir. Yani iki bin yirmi beşe kalacağını ben pek sanmıyorum. Yani iki bin yirmi dörtte belki duyururlar, iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beşe çıkartabilirler veya iki bin yirmi ikide duyurabilirler ya da iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikinin sonu iki bin yirmi üçün başı da olabilir. Çünkü bir ara öyle söyleniyordu. iki bin yirmi üçün başı iki bin yirmi dördün sonuna çıkar diye söyleniyordu. Şimdi iki bin yirmi beş olmuş. Ama iki bin yirmi beşe kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Çünkü nerede baksan G T A beş on yıl oldu yani. dokuz on yıl oldu. iki bin on üçe çıkmıştı.
G T A altı sistem gereksinimleri bunlar. Yani eğer bu olursa G T A altı sistem gereksinimleri gerçekten de çok iyi. Minimum buysa iyi. Yani önerilenler bile iyi. <clears throat> Ben düşünüyorum R T X üç bin yetmişten üç bin seksenden aşağı bence adam düzgün, yani full grafiklerde kaldıracağım bir sistem sanmıyorum. Bende üç bin elli var R T X. Ee, i yedi on birinci nesil var. on altı gigabayt RAM var. Yani bende kaldırsa bile yüksek grafiklerde kaldıramaz. Onun için bence bir üç bin yetmiş veya bir üç bin seksen olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi G T A altının haritası nasıl olacakla ilgili bir duyuru da var. G T A altı, ya biliyorsunuz G T A Trilogy'de San Andreas, yani Definitive Edition'da, e, bir resim yayınlanmıştı. Ve o resimde G T A altının Miami'de geçeceğiyle ilgili bir bilgi vardı. Yani, e, Vice'de, Miami Vice'de, yani kurgu, kurgulu şehir Vice'de olan, asıl olarak Miami ama işte kurgusu Vice'de. Orada geçeceği söyleniyordu ve oradaki ev, evdeki a-, eve baktığın zaman evin arkasındaki ağaçlar palmiye ağaçlarını falan andırıyordu. Ve o da direktman Miami'ye, e, bizlere götürüyor kendisi. Ve çok büyük bir ihtimalle Miami'de geçecek. Yani yüzde doksan ihtimalle Miami'de geçecek, geçecek yani. Çünkü, e, G T A San Andreas Los Santos'a geçti. Ve G T A San Andreas'ın gelişmiş hali G T A beş oldu. Yani Los Santos'ta. G T A üç Liberty City'de geçti ve G T A üçün gelişmiş hali G T A dörtte oldu. E şimdi G T A San Andreas, e, Los Santos'a geçti. Pardon, e, G T A Vice'e geçti ve bu G T A Vice City'nin bir gelişmiş hali yok. E, o da büyük ihtimalle G T A altı olacak arkadaşlar. Çünkü Liberty City'yi kullandılar iki sene. iki, iki oyuna Liberty City kullandılar. E, Los Santos kullandılar iki oyunda ve Libe Vice City'de tek bir oyuna kullandılar ve insanlar gerçekten Miami'yi istiyor yani Vice City'yi. Los Santos yaparlarsa sıkılar. Yani sıkar biraz oyunu artık. Çünkü G T A San Andreas'te yıllarca Los Santos'ta gezdin. Ondan sonra ardından iki bin on üçte G T A beş çıktı ve insanlar G T A beşi bile yıl-, yıllarca, e, gezdiler ve bu da insanlar gerçekten bayağı bağır. Aynı şekilde G T A üç ve G T A dört içinde Liberty City'de bayağı bir zaman geçti. Vice City'nin günümüz versiyonuna geçeceği belirtilmişti. Bir başka kaynak tarafından ortaya atılan iddia ise yine oyunun Vice City'de geçeceği ifade edilmiş ve oyun haritasına ait olduğu belirlenen bir görsel paylaşılmıştı. Yani bu oyunun olacağı görsel olarak gö-, görünüyor. Ee, bir de şu görsel dediğim gibi bir görsel daha var elimde benim. Hemen gösterelim. Ve arkadaşlar G T A altının görüntüsü bu olduğu söyleniyor. Tabi gerçek yalan doğru bilemiyorum. Miami'de, yani Vice City'de gördüğünüz gibi plajlar. İşte bakın Ma-, Miami'nin plajı. E, okyanus ve bir de palmiye ağaçları falan işte şurada, şu tarafta palmiye ağaçları şurada olması gerekiyor. E, bildiğiniz bu. Eğer G T A altı ise bu gerçek görüntüsü burası Vice City arkadaşlar. Ne Los Santos ne de Liberty City. Liberty City olması imkansız çünkü Liberty City'de böyle bir plaj yok. Ve Los Santos'ta belki olma ihtimali var ama Los Santos'ta yapacağım pek sanmıyorum. Zaten belli yani Liberty City, Vice City olduğu çok belli. Bak şu yollar bile, mouse'u gezdirdiğim yerler bile G T A Vice City'deki yollara çok ama çok benziyor. Hatta bak şurada bir geçiş bile var. Görüyor musunuz? Burası G T A Vice ile aynı yer. Çok büyük bir ihtimalle arkadaşlar oyun Vice City'de geçecek. G T A altı ve karakter olayına geldiği zaman G T A altıda arkadaşlar karakter bir bayan karakter olacağı söyleniyor. Yani yine geçiş sağlanacak büyük ihtimalle, erkek karakterler de olacak ve bu, bizim bu bayan karakterimiz hacker olacak.
Hacker bir bayan karakteri yöneteceğiz ve aynı zamanda G T A beşte olduğu gibi nasıl Trevor Michael'a geçiyorsak G T A altıda büyük ihtimalle diğer karakterlere de geçiş sağlayabileceğiz diye düşünüyorum. Bence bu olay güzel olmuş ama bazılarına göre G T A beşte çok tepki aldı. Yani bir ana karakter üzerine ilerlesek daha iyi olur diyorlardı. En azından bir karaktere aşina olurduk. Ben üç karakterden üçüne de aşina değilim diyor. Şimdi G T A dörtte Niko ile oynuyoruz ve G T A dörtte Niko'ya aşinayız. Adamın her şeyini biliyoruz A'dan Z'ye kadar. Ama G T A beş oynadığı zaman bir Michael'a geçiyorsun, bir Franklin'e geçiyorsun, bir Trevor'a geçiyorsun. Yani bir ısınamıyorsun bir karakterleri. Bir ondan bir ona geçiyorsun, bir ısınamıyorsun diye çok eleştiriler aldı. Ama bir yandan da eleştirilen kadar kadar da oyunu seven oldu. G T A altının hikayesine gelirsek arkadaşlar, şimdi asıl olay şu. Hikaye çok önemli. Yani en azından benim için de çok önemli hikaye. Ben online oyun seven bir insan değilim. Ben G T A beşin online'ına bile bir kere bile girmemişimdir. Veya girmişsin, bir kere girdim veya girmedim. Hiç hiç hayatımda G T A Online oynamadım. Online oyun oynamadım. Bir kere C S G O oynamıştım, o da bir nokta altı yani normal C S G O bile değildi. Yani ben online oyuna hiç aram yok. Ve G T A altı hikayesi gerçekten iyi olması gerekiyor. Şimdi G T A beşin hikayesi iyi bir hikayeydi. Yani doğrusu bakın, G T A'lar hikaye olarak tanıtılmıştı. Yani hikaye bazlı oyunlar. G T A üç olsun, Vice olsun, San Andreas olsun, dört olsun, beş olsun, bunların hepsi hikayesi taş gibi sağlamdı. Ve G T A Online'dan sonra Rockstar Games G T A altı hikaye yönünde mi çok ileri basacak yoksa online üzerine mi ağırlık verecek, orasını işte bilemiyoruz. İnsanı şüphe düşüren o. Çünkü online'dan kazanılan para dudak uçuklatan bir para. Ve Rockstar Games G T A altı, G T A beşte kazandığı gibi G T A altıda kazanmak isteyecektir ve online'a daha çok ağırlık verme ihtimali daha yüksek. Hikaye verir. O da işte hikaye seven oyuncular için işte en azından bir hikayesi olsun, hikayesiz oyun çıkarttı falan demesinler diye belki bir belki işte böyle gözüstü bir hikaye yaparlar. Ondan sonra da derler ki en azından hikayeli bir oyun çıkarttık diyebilirler. Orası bilinmiyor. Çıktığı zaman göreceğiz hikayesini. Umarım iyi olur. Son olarak merak edilen konulardan birisi de oyun hikayesi de bu durumla ilgili şu ana kadar herhangi bir sızıntı veya güçlü bir iddia gelmedi. Ancak bazı iddialar oyunun başrolünde yer alacağı iddia edilen kadın karakterin hikayesinde odaklanabileceği belirtiliyor. Yani ana, ana karakter, şimdi G T A beşte ana karakterin ana karakteri Franklin arkadaşlar. Şimdi Franklin G T A beşin has karakteri. Ve bu G T A altıda da Franklin'le eşdeğer olan bir bayan karakter olacak ve o da hacker olan bayan karakterinin hikayesine daha çok ağırlık vereceği söyleniyor. Tabi bu gerçek mi? Değil. Bir sızıntı mı? Sızıntı değil aslında. İddia atılan, yani teorik olan şeyler bunlar. Bazı hayran teorileri de uç, bak teori diyor. Teoride uçak, e, uçuk iddialarda ortaya atan hikayenin bilim kurgu türüne olabileceğini de kaydediyor. G T A altı ile ilgili bahsedecek şeyler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi e, resim bu. Gerçek veya doğru bilmiyorum. Daha önce de bir saniyelik G T A oynanışı paylaşmışlardı. Ve o da Vice City'de geçtiği gö- görünüyordu arkadaşlar. Vice City'nin o yolunda, o plaj var ya, o yolunda geçtiği görünüyordu ve aynı şekilde büyük ihtimalle Vice City'de geçecek. Şimdi Shift Editor'e bakalım. Onlar ne yazmış? Onlar da aynı şey yazmış. Bir fark yok. Bakın hatta Shift Editor'e bunu paylaşmış.
G T A altıya ait ekran görüntüsü ortaya çıktı diyor. Görüyorsunuz. Hatta okuyalım şurayı bir. Dünyanın en çok merak edilen oyun G T A altı bugüne kadar pek çok sızıntıya konu aldı. Ancak e, bunların neredeyse tamamı asılsız bilgilerdi. Bu nedenle serinin hayranları ortaya çıkan bilgileri oldukça şüpheli yaklaşıyor. Yine de yaklaşan çıkış tarihini ve oyunun gerçekten de geliştirme sürecinde olduğunu düşünürsek bu tarihten sonraki sızıntılar doğruluk payının daha yüksek olduğunu söylemek mümkün diyor. Yani Rockstar Games bunu söylemiş. Bu bir gerçek. Heh, bir de şu. Şu çok önemli arkadaşlar. Bura, bura, bu resim de bence çok önemli. Burada birkaç üstünde duralım bu resmi. Bu, bu resim G T A altıya ait olan bir resim gibi görünüyor. Bakın güneş, harita, görünüş falan. Bakın şehrin kendisi. Ama bana soracak olursanız G T A altı değil bence bu. Çünkü G T A altı olsaydı bu ağaçlar böyle kalitesiz görünmezdi. Ağaçlar kaliteli görünmüyor ve bakın City Skylines diyor. City Skylines'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir şehir kurma oyunu. Ve çok ünlü bir oyunu zaten. Yayıncılardan da görmüşsünüzdür. Birçok yayıncı oynadı zaten. Oynayan, oynuyor mu şu an bilmiyorum. İlla biliyorsunuzdur. Ona çok benziyor. Bu ağaçlar onlara benziyor ve G T A altıda Miami böyleyse buralar niye böyle boş? Miami'de benim bildiğim kadarıyla dağlık alan yok. Yani bir Los Santos olsa tamam derim dağlık alanlar ama böyle olacağını ben pek sanmıyorum. Sanmıyorum. Bu yani G T A altıya ait olacağını pek bir sanmıyorum arkadaşlar ya. Harita kısmı tamam bu olabilir. Harita kısmına benzetmişler ama bunu montajla her türlü her şey yapabilir arkadaşlar. Çünkü montaj diye bir şey var. Bana versen ben de on iki dakikada yaparım. Çünkü evet, G T A altıya G T A altıya ilgili bilgiler arkadaşlar bu kadardı. G T A altı üzerine bakalım durulacak. Ee, en yakın zamanda E üç, E üç zamanı belki G T A altı ile ilgili daha çok bilgiler çıkar ve belki fragmanı bile artık duyurulur diye düşünüyorum. Benim düşüncem, yani artık bu benim düş-, düşüncem değil. Bak bu genelleşmiş yani. Önceden de bunu söylemişlerdi. G T A altı R D iki çıktıktan sonra yani iki bin on sekiz yılından sonra büyük bir ihtimalle yapılma, yapılmaya başlandı. Yani iki bin on sekiz veya <clears throat> iki bin on dokuz, çok pardon. iki bin on sekiz veya iki bin on dokuz yılında G T A altı arkadaşlar yapılmaya başlandı arkadaşlar büyük bir ihtimalle ve şimdi de oyunun yüzde ellisinden fazla, yani yüzde altmışını, yüzde yetmişini bitirmişlerdir diye düşünüyorum ve yüzde yirmi otuz kısımlık bir şey kalmıştır. Onu da işte bir iki sene içinde, e, bitirirler diye düşünüyorum ve ondan sonra piyasaya sürürler. Yani aslında G T A altının çıkması bir yandan iyi, bir yandan da kötü. E, G T A, Rockstar Games için şunu söyleyeyim. G T A altı çıktı mı G T A beş ölecek arkadaşlar. O bir kesin. Bunu siz de biliyorsunuz. G T A beş ölecek G T A altı çıktığı zaman. Online'a giren kişi olmayacak. Herkes G T A altının online'a hücum edecek. Yani o G T A beşi online tabii ki oynayan olacak. G T A altıyı kaldıramayan bilgisayarlar falan çokça olduğu için yine herkes G T A beşte kalmaya devam edecektir tabii ki. Ama, e, G T A altıyı oyna-, oynayanlar daha da çok olacaktır. Mesela atıyorum G T A beşe bir günde bir milyon tane oyuncu giriyorsa bir milyon değil de beş yüz bin olacak mesela. Düşecek. Tamam, beş yüz bin kişi de bitme sistemi G T A altıyı kaldırmıyor veya kaldırıyorsa bile çok pahalı olduğundan dolayı, fiyatı uçuk olduğundan dolayı alamamıştır. Yani fiyata gelsek arkadaşlar, fiyatı, şimdi fiyatla ilgili bir şey söylemek istersem hiç Hiç açıcı bir şeyler söylemeyeceğim yani fiyatla ilgili. Çünkü G T A Trilogy gördüğünüz zaman beş yüz kırk mı beş yüz otuz mu öyle bir fiyata çıkmıştı arkadaşlar ve bakın Trilogy Remastered, yani bir remake bile değil ya, remake bile değil. Remastered ne? O oyunu grafikten biraz üstten cilalaya, cilalayarak arkadaşlar insanlar önüne sunarlar. Remake ise oyunu baştan sona oyun yapılmasına remake deniyor. Mafia bir remake mesela. Resident Evil iki remake mesela. Ama bu oyun arkadaşlar Remastered'da G T A Trilogy ve fiyatı o kadar pahalı. O kadar fiyat, bakın o fiyatı o kadar pahalı yani. Ama G T A altı çıktığı zaman G T A altı başyapıt ana oyunlardan bir tanesi G T A altı ve dü-, dünya kadar masraf ettiler tabii ki Rockstar Games ve oyunun fiyatı ben tahminimce dokuz yüz veya bin arası gider diye düşünüyorum. Konsollarda binden bile fazla edebilir. Bakın konsollarda bile binden bile fazla edebilir. Bin, ama bilgisayar tarafına geldiği zaman, e, sekiz yüz, yedi yüz, dokuz yüz arası ge-, gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki daha da fazla. Bunun aşağısında olmaz, yukarısında olur. yedi yüzün aşağısında olması imkansız. Ama yedi yüzün yukarısında olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Fiyatlandırması da bu. He tabii alır mıyız G T A altıyı? Tabii ki kanalda göreceğiz arkadaşlar. Ben bir oyun kanalıyım. Ve en yakın zamanda G T A Trilogy'yi ve G T A beşi, G T A dördü baştan sona çekeceğim arkadaşlar. Kanala atacağım. G T A altı çıktığı zaman da tabii ki serisi de kanalda yapacağım arkadaşlar. Ama tabii biraz zaman gerekiyor G T A altıyı çektiğim, çekmek için. Çünkü PlayStation beşim yok. Bende PlayStation dört var. PlayStation dörtte büyük ihtimal çıkmaz. Bilgisayar üzerinden oynarım ben G T A altıyı arkadaşlar. Ve PlayStation beşe çıkar önce G T A altı. Bir iki sene sonra G T A beşte yapılan gibi iki bin on dörtte mi on beşte bilgisayar sürülmüştü. Bu sefer de atıyorum iki bin yirmi üçte çıktı oyun. iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda bilgisayara, e, yaparlar diye düşünüyorum. O yüzden yani G T A altı çıktıktan sonra hemen çekemeyebilirim. Ama tabii G T A altı videosu da kanala gelecektir. Yani şu an aklıma gelen şeyler bunlar. Bilmiyorum. Aklıma birkaç bir şeyler vardı. Şimdi söylersem video çok uzayacak. O yüzden gerek yok arkadaşlar. Böyle de. Evet, eğer beni izle, ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmezseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer yapmazsanız arkadaşlar canınız sağ olsun. Hiç önemli değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlardan bekliyorum. Merak ettiklerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizlerin düşün-, düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka yorumlar kısmında bana düşüncenizi bildiriniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.